Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Craft Rise yıllar sonra Bedwars oynayacağım. Ve bu Craft Rise'da ilk videomuz diye biliyorum ben. Sizle beraber. Kanalın da ilk Craft Rise videosu. Çok fazla şeyimiz var ama Craft Rise'ımız yok. O kadar Craft Rise. Aa, PvP de var. İsterseniz PvP'ye de girebiliriz. Bu sefer şey oynamayı tercih ediyorum. Sonra bir sonraki videomda PvP atacağım. Bakalım kaçıncı olacağım. Arkadaşlar hangisine girelim? 3 ve 3 ve 3'e girelim. Giriyorum hemen. Ha, direkt girince açıldı ya. Oo, arkadaşlar End City. En sevdiğim harita. O kadar iyi oynamıyorum ama.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar oyunun sesini kapatmam lazım.
Hızlı gel.
Arkadaşlar özür dilerim ya. Arkadaşlar bunların hepsini açacağım.
Alo, alo. Abi sesim geliyor mu? Abi, abi, sesim geliyor mu? Babar abi, Babar abi.
Abi. Abi uyansana abi.
Lan Yuşak Akademi, Yuşak Akademi.
Abi.
Ne haber lan Yuşak Akademi? Yuşak Akademi.
Arkadaşlar şu an az önce ne yaşadığımı anlamadım. Arkadaşlar buraları es geçelim. Arkadaşlar bu arkadaşlar kardeş galiba. Öyle anladım. Ya arkadaşlar şu an video çektiğimiz için normalde açık bırakırdım da şu an video çekiyoruz ve sizin rahatsız olmanızı istemiyorum. Hemen kapladım. O kadar iyi değilim demiştim size. Hatta çok kötüyüm. Çaktırmayın. Hayatımda bir kere bile kazanamadım. Bir tek ben çok kızıl dalabiliyorum. God Bridge'im o kadar iyi de değil. Şurada hemen God Bridge deneyeceğim. Normalde ben Roblox'tan da oynuyorum ama ben normalde genellikle Roblox'tan oynuyorum. Benle beraber Roblox videoları gelir mi bilmiyorum. Ama az gelecek gelirse. Bedwars'ta Minecraft videolarını çok fazla kullanmayı tercih edeceğim. PvP'm arkadaşlar söylemeyeyim ya. Arkadaşlar benim PvP'm de çok kötü. Ben PvP tarzı her şeyde çok kötüyüm. Bu kadar blok almanın ne gereği vardı onu bile anlamadım. Arkadaşlar size Bedwars taktiği söyleyeceğim. Yatağınızı sıkı kaplayın.
Ben yatağımı çok fazla kaplıyorum ki yatağımı gelip kırmasınlar. Direkt üstünü de çok fazla kaplayacağım çünkü oyunda TNT diye bir şey var. O çok sinir bozucu. Ateş topu tarzı şeylerden nefret ediyorum. Ama kendim de kullanıyorum. Arkadaşlar bugün Yiğit video attı. Arkadaşlar 15 tatile giriyorsunuz. Nasıl, iyi hissediyor musunuz? Arkadaşlar yorumlara sizden şey yazmanızı istiyorum. Okulları seviyor musunuz? Okulları seviyorsanız artı yapın. Okulları sevmiyorsanız eksi yapın. Herkes eksi yapacak bence. Çünkü okula gidince çok saçma şeyler öğreniyor. Sayı saymayı, en önemli şey sayı sayma, yazma, okuma yani. Arkadaşlar hemen burayı kapladık. Blok almaya gideyim de hemen. Arkadaşlar ilk defa bu kadar fazla dayandım galiba. Sesim kötü geliyorsa şu an mikrofonumu açtım. Şey de alalım. Ateş topu. O 40 demir, 8 altın. Şöyle hemen bir şey çektik. Demir set olduk. Altın, 10 demir var mı? Hemen 7 altın daha. Ben demir set olmaya başladım. Arkadaşlar artık başlıyorum proluğa. Yolumuzdan devam edelim. Arkadaşlar ben bilerek öldüm orada. Set yapıp öyle gideyim. Elma. Arkadaşlar ben normalde set yapmıyorum ama videonun sonuna kalmak ve kazanmak istediğim için set yaptım. Hop aldım. Arkadaşlar ben CraftRise'ı çok fazla tercih ediyorum. Öbür sunucularda bizim bir de Discord sunucumuz var. Ben unutmazsam paylaşırım Discord sunucusunun adresini. Büyük ihtimalle paylaşıyorum. Zaten ben bütün videolarımda paylaşmayı tercih ediyorum. Paylaşıyorum da hatta. Öyle hatırlıyorum. Elmasları aldık. Düşsem çok komik olmaz mı arkadaşlar ya? Sen o kadar git oyunun başından beri ölme. Git düz yolda düş. Brr olurum. Ama çok pahalı ya.
Arkadaşlar savaş yerinden. Arkadaşlar ben neden görmüyorum şu an? Elmasla bir şey yok sanki. Evet şu an elmasla bir şey yok. Tuzakları aktifleştirelim. Bir şey elmas gerekiyormuş. Arkadaşlar size de dediğim gibi ejderhayı oynayacağım. Iron Golem yumurtası var mıydı oyunda? Onu hatırlamıyorum. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Heh. Yatağı kırdılar arkadaşlar. İyi oldu. Arkadaşlar kendimi feda. Arkadaşlar ben PvP'de çok kötüyüm. Ben PvP'de çok kötüyüm. Ya o kadar elmas almaya gittik. Arkadaşlar bize saldırmamalı. Arkadaşlar maviyle büyük mücadelemiz başladı artık. Arkadaşlar düşünsenize birinci oluyoruz, mavi yeniliyor. Dırırırın. Aklımda çok iyi bir fikir var. Böyle bir zırh çektim. Bence olmadı güzel. Biz burada değil miyiz? Abicim ben buradayım. O iki altın çok pahalı bence. Ben sarıdanım. Buraya artık geçmek be. Burası benim kontrolümün altında. Geçmek paralı.
Ah, iki kişi kaldık. Kim öldü acaba arkadaşlar, bakayım. Ah, Yusuf öldü. Arkadaşlar aramızda en iyi oynayan. Ok alırsam ama onları öldürürüm. Ah, ok almaya paramız yetiyor. Yay güç bir. Burada hemen nerede o şey? Allah nefret ediyorum. Şu yünleri kırmaktan nefret ediyorum. Şuraya simetrik dursun biraz. Bir tane alalım. Aklımda bir fikir var. Buradan çıkma yolu yok da ne ya? Hadi kolaysa gelin. Bir tek ben kaldım. Arkadaşlar yenileceğim. Herkes biliyor. Çünkü ben yatak kıramıyorum. Çıkabildiğim kadar yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Daha yüksek blok koyamıyoruz mu? Şuraya atla. Şuraya buraları da mı koyamıyoruz? Yatak kır. Arkadaşlar ben şu an odaklandım. Adamı yeneceğim. Adama gıcık oldum. Yeneceğim ya.
Arkadaşlar galiba telif yiyeceğiz ya. Arkadaşlar ya. Bir gideyim ya. Hile var hocam. Ama ben tek başımaydım. Yoksa yenerdim. Oha, 104 coin aldık arkadaşlar. 104 coin aldım. Arkadaşlar isterseniz hemen PvP'ye girelim. Benim PvP'm çok kötü çünkü. Biraz PvP çalışalım. Ya da başka bir yere girelim. UHC. Arkadaşlar garip bir şeye girdim. Öyle bir yere girdim. Vazgeçtim, bir kişilik olmasın. Ben de girdim. Arkadaşlar beklemiyorum güzel bir şey <laughs> yapabileceğimi. Bilmiyorum ne olacak. Ha, hayatta kalmaya çalışacağım. Öyleyse kolay ya. Arkadaşlar bugün iki video çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar saat 8.30'da Süper 8 kanalında 17 Ocak 2023'te şu an yani video çektiğim tarih. 8.30'da bir tane video yayınlanacak. PvP videosu yayınlanacak. Hemen bakayım size. Bakalım yayınlanmış mı? Evet arkadaşlar şu an hatta dinleteyim size.
Zaten canım gitmedi şu anda bir.
Arkadaşlar isterseniz izleyebiliriz de. Bana fark etmez. Bu maçı bitirelim. Arkadaşlar belki izleriz. Arkadaşlar bu Roblox'ta katil kim diye bir oyun var. Ondan çalınmış net. Çünkü onda da böyle şeyler vardı diye hatırlıyorum. Bayağı önce oynadım. Ha, altın. Altınla ne alabiliyoruz? Coin. Arkadaşlar bildiğimiz coin kazanıyoruz. O zaman ben toplayayım. Beleş coin. <laughs> Ben buna girerim artık. Arkadaşlar öbür videomuzu da burada yapıyoruz. Artık ben buranın prosuyum. Heh, dedektifin yayı düştü. Ben onu yakalarsam çok güzel olur ha. Tamam arkadaşlar. Geri öldü.
Arkadaşlar şu an beni yakalamaları imkansız. Beni öldürüp yakalamaları imkansız çünkü. Ya ben ne alaka? Ben reportluyorum. Report. Report böyle yazılmıyor değil mi? Report. Ya da vazgeçtim arkadaşlar. Oyuncunun ismini bilmiyorum çünkü. Kimdi? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu öldürdü beni. Bu şey yok. Bu adama gıcık oldu. Bu kim ya? Çok merak ettim kim. Arkadaşlar çıkalım. Bir arena daha girelim. Bunda sonra videoyu bitiririm. Yarın yani 19 Ocak'ta yeni videom, bu video yayında olacak. İzlerseniz çok sevinirim. Lütfen abone olmayı unutmayın. 1000 ne olsun? 1000 abonede çok iyi bir şeyim var. Çok iyi bir video gelecek. Ondan dolayı abone olun. Bugün de olabiliriz. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olun arkadaşlar ya. 1000 abone olalım. 50 binde şarkı yapmaya çalışacağım. 50 binde şarkı yapacağım. Sonra soru cevap videomu gelecek. Soru cevap bekliyorum. Ana! Arkadaşlar ben bu adamı döverim ya. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hadi bay bay.